O da ne yapsın? Bizi düşünmekten fazla pimpiriklendi herhalde.
Ay rica edeceğim bir daha Toprak Hoca bizim kefilimiz olmasın. Ya destek olacağına köstek oldu resmen.
Ben baktım. Neriman Hanım. Buyurun. Buyurun.
Neriman Hanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk evladım. Hoş bulduk. Oturun, oturun. Biliyorsunuz ben konuya direkt girerim. Şimdi de öyle yapacağım. Duyduğuma göre ev arıyor musunuz?
Evet, bakın kolilerimiz bile hazır ama bir ev bulamadık.
Eh, iyi olacak hastanın doktoru ayağına gelirmiş.
Nasıl yani?
Şöyle yani, ben bir ev aldım. Tam size göre öğrenci evi. İçi de tamamlanmış. Hiçbir şey eksik değil. Ee, yalnız biraz okulunuza uzak. Eh, tabii o kadar kusur kadı kızında da olur.
Ay, okulu uzakmış ama olsun. Madem ev güzel diyorsunuz. E ne diyorsunuz kızlar?
Meral'cim bir dakika. Şey Neriman Hanım, kiranız ne kadar peki?
Ee, bin iki yüz lira ama size bin liraya veririm.
Evi ne zaman görebiliriz peki?
Görmenize ne gerek var evladım? Benim sözüme inanmıyor musunuz? Her şeyi tamam dedim işte. Hiçbir şey eksik değil. Siz sadece kontratı imzalayacaksınız. Ondan sonra da hop taşınırsınız.
Ay kızlar hiç zaman kaybetmeyelim. Hemen taşınalım.
Keşke biz de böyle düzgün, uygun bir ev bulabilseydik be Güney.
Allah'tan başka bir şey isteseydin olacaktı Songülcüm. Bir dairem daha boş. Oraya da siz taşınırsınız.
Orası da mı sizin?
Neriman Hanım siz ne yaptınız? Apartman falan mı aldınız?
Evet evladım, apartman aldım.
Yani hayırlı olsun Neriman Hanım. Hem size hem bize.
İnşallah.
Süper ya. Kızım çocuğumu sizinle büyütebileceğim.
Ay canısı, ya bu kadar teyzeleri varken sana sıra gelecek mi bilemiyorum.
İnşallah arada ben de karımla baş başa kalırım.
Güney.
<laughs> Ee, o zaman bu güzel haberi imzalarınızla taçlandıralım. Ha? Kontratları imzalarsınız. Ondan sonra da hop taşınırsınız. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Atıyorum kızlar.
At.